Merhaba, yeni bir Dekordelisi projesinde ve videosunda daha birlikteyiz. Cüneyt Usta ben. Dekordelisi günlükleri adı altında her gün yeni bir videomuzla karşınızdayız. Şu anda Muğla Bodrum'da yapmış olduğumuz iki adet villa ve istinat duvarlarının komple bakım, onarım ve tadilat çalışmamıza ilişkin günlük işlerimizi sizlerle paylaşmak için böyle bir video hazırladım. Dekordelisi kanalımızı takip ederek her gün güncel olarak paylaşacağımız yapım aşamalarımızı ve bu tür projelerimizde neler yaptığımızı anlık olarak sizlerle paylaşmaya devam edeceğiz efendim. O yüzden kanalımıza abone olur ve bizi takip ederseniz günlük çalışmalarımıza bizi tanıklık eder, bize de böyle böylelikle manevi bir destek de bulunmuş olursunuz. Görmüş olduğunuz bu küçük müstakil villamız ve yukarıda daha büyük ikinci villamız mevcut. İstinat duvarlarımızı görüyorsunuz. Kalıp çok hatalıydı. Bizden önce yapılmış. Biz bu kalıp işçiliğini düzeltebilmek için komple sıva yaparak, onun üzerine de dekoratif sıva yaparak hataları en aza indirip dekorasyonunu ve bitişini tamamlamış durumdayız. Shorts videosu ve Reels videolarımda Instagram, TikTok ve YouTube'da bu tür dekoratif sıva uygulamalarında kağıt bant kullanarak farklı desenler ve motifler uygulamanın nasıl yapıldığını sizlerle paylaşmıştım. Basit ama etkili uygulamalar bunlar. Herkes yapabilir fakat dediğim gibi el alışık olması gerekiyor ve ne yaptığınızı bilmeniz gerekiyor. Pratik gerekiyor, tecrübe gerekiyor. Dümdüz duvarlar olmasını istemediğim için değerli işverenimiz de zaten bütün seçimi bana bıraktı sağ olsunlar. Ben de biraz farklılık olması amacıyla bu tür kağıt bant oyunlarıyla sahte fuga uygulaması yaptık. Gördüğünüz gibi baya baya bir iş var. Ee, ve hızlı bir şekilde yedi kişilik ekibimizle çalışmalarımıza devam ediyoruz. Ben şimdi içeride neler yapıyoruz, bodrumlarda neler yapıyoruz, dışarıda neler yapıyoruz. Hepsini size teker teker anlatmaya devam edeceğim. Yarım bırakılmış geçen sene tatil sezonu açıldığı için çalışma yasağı konulmuş. Tekrar tatil sezonu bittiği için çalışmalara devam edilme izni alınıyor. Ve o saatten sonra biz işi devralarak devam ediyoruz. Bizden önceki ekipler farklıymış zaten, yaptıkları işçilik de pek iyi değilmiş. Biz her şeyi tamamlamaya çalışıyoruz. Şu an zemin karolarını döşüyoruz komple. Bahçe peyzaj çalışmasına dahil olmak üzere karolarımızı döşüyoruz.
Dış cephelerin komple dekoratif sıvası bitti. Bir günlük işimiz kaldı. Burası da içeri kısım. YouTube kanalımızda daha önceki paylaştığımız videolarda burada neler yapılacağını size anlatmıştım. Çalışmalarımıza hızla devam ediyoruz. Alçı sıvaları çok bozuktu. Alçı sıvalarını tekrar tamamlıyoruz. Asma tavanlarımızı bitirdik. Burada banyomuz var. Banyomuzun fayansları, asma tavanları, klozet, duşakabin ve banyo dolabı montajından sonra banyomuzu bitireceğiz. Her şey belli bir disipline oturmuş durumda ve hızlı bir şekilde ilerliyoruz. Aşağı bodrum katı da asma tavanımızı bitirdik. Tavan ve duvarların alçı sıvasını bitirdik. Zeminlere yerden ısıtma ve onun üzerine de şap artı granit döşedikten sonra bu villada işimizi bitireceğiz. Boya badanasını yaptıktan sonra tabii buraya da yerden ısıtma yapıldı. Üzerine altmışa yüz yirmi granitleri döşeyeceğiz. Şimdi diğer villamıza doğru merdivenlerden yukarı çıkarak dolaşalım. Bu merdivenlerin komple karo kaplamasını bitirdik. Duvarların biraz önce bahsettiğim gibi dekoratif sıvalarını bitirdik. Yukarıya doğru çıkıyoruz şimdi efendim. İstinat duvarları aşağıdan az gibi görünüyor fakat yukarı çıktıkça çok fazla duvar var burada. Yaklaşık sekiz yüz sekiz yüz elli metrekare duvar var. Gördüğünüz bu küçük villanın üst kısmını da tamamen seramik kaplayacağız. Merdivenlerimiz bitti. Derzleri ve ince temizlikleri var. Şu an yapım aşamalarımız devam ediyor. Evet, baya baya bir temizlik işimiz var. Fakat işin bütün pisliği bitti. Şu an temizlik aşaması ve karoların derzlerinin verilmesi işimiz var. Yukarı çıktıkça aslında ne kadar fazla işin olduğunu ve ne kadar fazla işin yapıldığını görüyoruz. Burası da yine seramik kaplanacak. Karomuz bitti. Buralara farklı modelde seramikler kaplanacak. <coughs> Bu gördüğünüz toprak alanlar komple peyzaj olacak. Merdivenimizi yaptık. Karomuzu döşedik.
Şu anki karolar geçen sene yapılmış, yarım bırakılmış. Bunların tamamlanmasını ve derzlerinin verilip ince temizliğinin yapılmasını biz üstlendik ve biz yapacağız. Gördüğünüz bu alan tamamen karo olacak. <clears throat> Ve yine seramik giydirme işi yapılmış. Fakat yine diğer işler gibi yarım bırakılmış. Bunları da tamamlayacağız. Büyük villamızın da içine girelim. Zemin granitleri yapılmış fakat hepsi eksik ve hatalı yapılmış. Çoğunu sökeceğiz, tekrar tamamlayacağız. Bunların hepsi para, hepsi işveren için masraf. Rabbim bu tür işlerin içerisine giren ve işten tam anlamayan ev sahiplerimizin yardımcısı olsun. Asma tavanları görüyorsunuz, hepsi yarım. Eksik elektrik işlerini tamamladılar. Yarından sonra artık buradayız, aşağıdaki küçük villadan sonra. Alt katta bir banyo. Üst katı da hızlıca dolaşalım. Merdiven basamaklarımız. Bunlar masif ahşap kaplanacak ve korkuluklar yapılacak. Yukarı katında zemin granitleri döşenmiş. Fakat diğer işler olduğu gibi duruyor efendim. Biz burayı A'dan Z'ye yaparak, tamamlayarak değerli müşterimize işini eksiksiz teslim edeceğiz. Çok iş gibi görünüyor fakat biz de yedi kişilik bir ekibiz. Herkes işinin ustası. Yaklaşık on beş gün sonra burada artık ince işler kalmış olacak. Buraya da bir asma kat yapacağız. Demir konstrüksiyon üzeri O S B kaplayacağım. Onun üzerine yerden ısıtma. <clears throat> Yalıtımdan sonra tabi onun üzerine şap ve granit döşeyeceğim. Bu zeminlerin devamı olarak. Evet. Şu anki devam eden projemiz bu şekilde. Ankara'da yine yarım kalan bir daire tadilat projemiz var. Ayın dördünden itibaren nasipse de oradayız. Orayı iki üç gün içerisinde bitirip orayı da teslim edeceğiz değerli işverenimize. Ondan sonra tekrar buraya devam edeceğiz. Bir başka Dekordelisi videosunda ve projesinde buluşmak üzere diyorum efendim. Şimdilik hoşça kalın, saygılar sunuyorum.
Merhaba, yeni bir Dekordelisi projesinde ve videosunda daha birlikteyiz. Cüneyt Usta ben. Dekordelisi günlükleri adı altında her gün yeni bir videomuzla karşınızdayız. Şu anda Muğla Bodrum'da yapmış olduğumuz iki adet villa ve istinat duvarlarının komple bakım, onarım ve tadilat çalışmamıza ilişkin e, günlük işlerimizi sizlerle paylaşmak için böyle bir video hazırladım. Dekordelisi kanalımızı takip ederek her gün güncel olarak paylaşacağımız yapım aşamalarımızı ve bu tür projelerimizde neler yaptığımızı anlık olarak sizlerle paylaşmaya devam edeceğiz efendim. O yüzden kanalımıza abone olur ve bizi takip ederseniz günlük çalışmalarımıza bizi tanıklık eder, bize de böyle böylelikle manevi bir destek de bulunmuş olursunuz. Görmüş olduğunuz bu küçük müstakil villamız ve yukarıda daha büyük ikinci villamız mevcut. İstinat duvarlarımızı görüyorsunuz. Kalıp çok hatalıydı. Bizden önce yapılmış. Biz bu kalıp işçiliğini düzeltebilmek için komple sıva yaparak, onun üzerine de dekoratif sıva yaparak hataları en aza indirip dekorasyonunu ve bitişini tamamlamış durumdayız. Shorts videosu ve Reels videolarımda Instagram, TikTok ve YouTube'da bu tür dekoratif sıva uygulamalarında kağıt bant kullanarak farklı desenler ve motifler uygulamanın nasıl yapıldığını sizlerle paylaşmıştım. Basit ama etkili uygulamalar bunlar. Herkes yapabilir fakat dediğim gibi el alışık olması gerekiyor ve ne yaptığınızı bilmeniz gerekiyor. Pratik gerekiyor, tecrübe gerekiyor. Dümdüz duvarlar olmasını istemediğim için değerli işverenimiz de zaten bütün seçimi bana bıraktı sağ olsunlar. Ben de biraz farklılık olması amacıyla bu tür kağıt bant oyunlarıyla sahte fuga uygulaması yaptık. Gördüğünüz gibi baya baya bir iş var. Ee, ve hızlı bir şekilde yedi kişilik ekibimizle çalışmalarımıza devam ediyoruz. Ben şimdi içeride neler yapıyoruz, bodrumlarda neler yapıyoruz, dışarıda neler yapıyoruz, hepsini size teker teker anlatmaya devam edeceğim.
Yarım bırakılmış, geçen sene tatil sezonu açıldığı için çalışma yasağı konulmuş. Tekrar tatil sezonu bittiği için çalışmalara devam edilme izni alınıyor. Ve o saatten sonra biz işi devralarak devam ediyoruz. Bizden önceki ekipler farklıymış. Zaten yaptıkları işçilik de pek iyi değilmiş. Biz her şeyi tamamlamaya çalışıyoruz. Şu an zemin karolarını döşüyoruz komple. Bahçe peyzaj çalışmasına dahil olmak üzere karolarımızı döşüyoruz. Dış cephelerin komple dekoratif sıvası bitti. Bir günlük işimiz kaldı. Burası da içeri kısım. YouTube kanalımızda daha önceki paylaştığımız videolarda burada neler yapılacağını size anlatmıştım. Çalışmalarımıza hızla devam ediyoruz. Alçı sıvaları çok bozuktu. Alçı sıvalarını tekrar tamamlıyoruz. Asma tavanlarımızı bitirdik. Burada banyomuz var. Banyomuzun fayansları, asma tavanları, klozet, duşakabin ve banyo dolabı montajından sonra banyomuzu bitireceğiz. Her şey belli bir disipline oturmuş durumda ve hızlı bir şekilde ilerliyoruz. Aşağı bodrum kata da asma tavanımızı bitirdik. Tavan ve duvarların alçı sıvasını bitirdik. Zeminlere yerden ısıtma ve onun üzerine de şap artı granit döşedikten sonra bu villada işimizi bitireceğiz. Boya badanasını yaptıktan sonra tabii buraya da yerden ısıtma yapıldı. Üzerine altmışa yüz yirmi granitleri döşeyeceğiz. Şimdi diğer villamıza doğru merdivenlerden yukarı çıkarak dolaşalım. Bu merdivenlerin komple karo kaplamasını bitirdik. Duvarların biraz önce bahsettiğim gibi dekoratif sıvalarını bitirdik. Yukarıya doğru çıkıyoruz şimdi efendim. İstinat duvarları aşağıdan az gibi görünüyor fakat yukarı çıktıkça çok fazla duvar var burada. Yaklaşık sekiz yüz sekiz yüz elli metrekare duvar var. Gördüğünüz bu küçük villanın üst kısmını da tamamen seramik kaplayacağız. Merdivenlerimiz bitti. Derzleri ve ince temizlikleri var. Şu an yapım aşamalarımız devam ediyor. Evet, baya baya bir temizlik işimiz var. Fakat işin bütün pisliği bitti. Şu an temizlik aşaması ve karoların derzlerinin verilmesi işimiz var. Yukarı çıktıkça aslında ne kadar fazla işin olduğunu ve ne kadar fazla işin yapıldığını görüyoruz.
Burası da yine seramik kaplanacak. Karomuz bitti. Buralara farklı modelde seramikler kaplanacak. <coughs> Bu gördüğünüz toprak alanlar komple peyzaj olacak. Merdivenimizi yaptık. Karomuzu döşedik. Şu anki karolar geçen sene yapılmış, yarım bırakılmış. Bunların tamamlanmasını ve derzlerinin verilip ince temizliğinin yapılmasını biz üstlendik ve biz yapacağız. Gördüğünüz bu alan tamamen karo olacak. <clears throat> Ve yine seramik giydirme işi yapılmış. Fakat yine diğer işler gibi yarım bırakılmış. Bunları da tamamlayacağız. Büyük villamızın da içine girelim. Zemin granitleri yapılmış fakat hepsi eksik ve hatalı yapılmış. Çoğunu sökeceğiz, tekrar tamamlayacağız. Bunların hepsi para, hepsi işveren için masraf. Rabbim bu tür işlerin içerisine giren ve işten tam anlamayan ev sahiplerimizin yardımcısı olsun. Asma tavanları görüyorsunuz, hepsi yarım. Eksik elektrik işlerini tamamladılar. Yarından sonra artık buradayız, aşağıdaki küçük villadan sonra. Alt katta bir banyo. Üst katı da hızlıca dolaşalım. Merdiven basamaklarımız. Bunlar masif ahşap kaplanacak ve korkuluklar yapılacak. Yukarı katında zemin granitleri döşenmiş. Fakat diğer işler olduğu gibi duruyor efendim. Biz burayı A'dan Z'ye yaparak, tamamlayarak değerli müşterimize işini eksiksiz teslim edeceğiz. Çok iş gibi görünüyor fakat biz de yedi kişilik bir ekibiz. Herkes işinin ustası. Yaklaşık on beş gün sonra burada artık ince işler kalmış olacak. Buraya da bir asma kat yapacağız. Demir konstrüksiyon üzeri O S B kaplayacağım. Onun üzerine yerden ısıtma. <clears throat> Yalıtımdan sonra tabi onun üzerine şap ve granit döşeyeceğim. Bu zeminlerin devamı olarak. Evet. Şu anki devam eden projemiz bu şekilde. Ankara'da yine yarım kalan bir daire tadilat projemiz var. Ayın dördünden itibaren nasipse de oradayız. Orayı iki üç gün içerisinde bitirip orayı da teslim edeceğiz değerli işverenimize. Ondan sonra tekrar buraya devam edeceğiz. Bir başka Dekordelisi videosunda ve projesinde buluşmak üzere diyorum efendim. Şimdilik hoşça kalın, saygılar sunuyorum.
Aşağı doğru. O değil, orası değil. Ha.
Aşağı kaldığında çekersin.
Tamam.